Zaman. Hepimiz onu ölçüyoruz, kovalıyoruz, bir şekilde yönetmeye çabalıyoruz. Ama peki ya zaman bizim sandığımız gibi işlemiyorsa? Ya asıl sorun zamanın kendisinde değil de bizim onu algılama şeklimizdeyse? Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Bu söz insanı bir an durup düşündürüyor, değil mi? Hani hep deriz ya, zaman bir nehir gibi akıp gidiyor ve biz de o nehrin içinde sürükleniyoruz. Peki ya tam tersi ise? Ya o nehir sabit de asıl hareket eden, değişen, akıp giden bizsek? İşte bütün hikaye tam da burada başlıyor aslında. Bakın, bir tarafta herkes için aynı işleyen, saatlerin, takvimlerin gösterdiği o nesnel zaman var ama bir de diğer taraf var. Hani mutluyken bir bakmışsınız saatler geçmiş, sıkılırkense o tek bir dakika sanki bir ömür gibi uzar ya, işte o da bizim kişisel yani öznel zamanımız. Bu ikisi arasındaki o devasa fark bizim zamanla kurduğumuz bütün ilişkiyi belirliyor. Peki asıl gerçek hangisi? Saatin o mekanik tiktakları mı yoksa içimizde hissettiğimiz o akış mı? Yani zaman dediğimiz şey bizden tamamen bağımsız, evrensel bir kanun mu? Yoksa, yoksa beynimizin bize oynadığı bir oyun, bir yanılsama mı? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. İşte olayın özü tam olarak bu. Zaman öyle matematikteki gibi soğuk, sabit bir ölçü birimi değil. Daha çok bir duygu gibi, bir gölge gibi. Nasıl mutluysak, nasıl sıkılıyorsak zaman da o şekle giriyor. Kısacası zamanın hızını belirleyen şey aslında bizim duygularımızın ritmi. E, madem zaman bir algı, o zaman bu algıyı yaratan bir sihirbaz olmalı, değil mi? İşte o sihirbaz beynimiz. Haydi gelin bu inanılmaz makinenin zaman hissini nasıl ilmek ilmek dokuduğuna, işin bilimsel tarafına bir bakalım. Şimdi bakın, işin en şaşırtıcı kısmı ne biliyor musunuz? Beynimizin içinde zamanı ölçen bir saat falan yok. Yani bir kronometre gibi tıkır tıkır işlemiyor. Beynimiz zamanı ölçmüyor, onu tahmin ediyor. Nasıl mı? Çok basit. Sürekli olarak şimdiki anı bir saniye önceki anla kıyaslıyor. İşte bu karşılaştırmalardan da o zaman geçiyor hissi doğuyor. Ve bu tahmin oyununda başrolde çok tanıdık bir kimyasal var. Dopamin. Düşünün, çok keyif aldığınız, heyecanlandığınız bir an. Dopamin tavan yapıyor. Beynimiz o sırada o kadar çok yeni ve ilginç bilgiyle meşgul oluyor ki zamanı takip etmeyi unutuyor resmen. Bu yüzden de zaman ne çabuk geçti diyoruz. Ama tam tersi, canımız sıkıldığında dopamin seviyeleri düşüyor. Beynin işleyecek yeni bir şey kalmıyor ve sanki hadi ama bir şey olsun artık der gibi beklemeye başlıyor. İşte o zaman bir dakika bir saat gibi geliyor.
Yani kısacası zaman aslında dikkatimizin bir aynası. Dikkatimiz nereye odaklanırsa zaman algımız da oraya doğru bükülüyor. Bazen daralıyor, bazen de alabildiğine genişliyor. Bunun en saf halini nerede görürüz biliyor musunuz? Kendini oyuna kaptırmış bir çocukta. Onun için zaman falan yoktur, sadece o an ve o oyun vardır. Çünkü bütün dikkati oradadır, bölünmemiştir. Peki ya biz? Biz yetişkinler. Zihnimiz bir yandan geçmişin keşkeleriyle, bir yandan geleceğin endişeleriyle dolu. Sürekli bir yerlere gidip geliyoruz kafamızın içinde. Hal böyle olunca da şimdiyi yani anı tamamen kaçırıyoruz. İyi de neden anın bu kadar dışındayız? Neden bir çocuğun saflığıyla o anın içinde kalamıyoruz? Çünkü modern dünya beynimizin bu çalışma mekanizmasını çok iyi biliyor ve bunu adeta bize karşı bir tuzak olarak kullanıyor. Hepimiz şikayetçiyiz zaman bir türlü yetmiyor diye. Ama olay şu ki, modern çağ zamanı hızlandırmadı, sadece bizim zihnimizi, dikkatimizi paramparça etti. Ve işte o parçalayıcılar. O an gelen bir mesaj bildirimi, pıt diye düşen bir e-posta uyarısı, sosyal medyada kaydırırken karşımıza çıkan bir güncelleme, bir son dakika haberi, gün boyunca dikkatimiz sürekli bunlarla kesintiye uğruyor. Her pıt, dın sesiyle beynimiz bir işten diğerine atlamak zorunda kalıyor. Sonuç, sürekli zamanım yok diyoruz. Oysa asıl sorun odağım yok. Dakikalarımız belki dolu evet ama dikkatimiz o kadar dağınık ki işte bu dağınık zihin hali zamanı içinden çıkılmaz bir kaosa çeviriyor. Yani tekrar söylüyorum, problem zamanda değil, odakta. Peki bu dikkat tuzağından nasıl çıkacağız? Çözüm ne? Belki de çözüm zamanı yönetmeye çalışmaktan vazgeçip ona sadece tanıklık etmeyi öğrenmektir. Bakın aradaki farka. Eski yöntemde ne yapıyoruz? Zamanı yönetmeye, takvime bir şeyler sıkıştırmaya, sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Yeni yöntemde ise amaç bu değil. Amaç kendini o anla hizalamak, sadece ana tanık olmak, yetişmeye çalışmak yerine sadece anda olmak. Ama bakın, burası çok önemli. Amaç zamanı yavaşlatmak falan değil. Amaç yaşadığımız her bir anın hakkını vermek, anlamını derinleştirmek. Hani bir yemeğin tadını çıkara çıkara yersiniz ya veya bir müziğe kendinizi tamamen kaptırırsınız. O an zaman yavaşlamaz belki ama o anın kalitesi, derinliği artar. İşte bahsettiğimiz şey tam olarak bu. Bunu denemek için size çok basit, sadece bir dakikalık bir pratik önereyim. Gün içinde bir anlığına durun. Sadece bir dakika. Yetişmeye çalışmayı bırakın. Bir şey başarmaya çalışmayı bırakın. Sadece, sadece şimdinin içinde öylece durun. Ne geçmiş ve gelecek, sadece o an. Belki de bütün bu yorgunluğumuzun, bu koşturmacanın sebebi zamanı sürekli yenmemiz gereken bir düşman gibi görmemizdir. Peki ya ona bir düşman gibi değil de her anını bir davet olarak görsek? O zaman onunla savaşmak yerine o anın içinde sakince var olabiliriz.
Ve son olarak sizi en başta sorduğumuz o soruya geri götüreyim. Zaman geçmiyor, sen geçiyorsun. Peki bu geçişin ne kadar farkındasın? Hayatın içinden sadece geçip gidiyor musun, yoksa geçtiğin her ana gerçekten tanıklık ediyor musun?